Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X oynayacağız. Evet arkadaşlar, buradayım. Kalırı, takas, eymenti, ok. Ay neden kabul etmedin? Biriniz kabul etseniz. Ben ne? Aha! Abi lütfen bak. Yemin edeyim hiçbir şeyim yok. Bak video. <laughs> Basrak burada senin için diyorum. Aha. Abi. <laughs> İnsanlar ne kötü. Ne kötüsünüz. Ayıp be. Sana bir daha gönderiyorum. Abicim yemin edeyim bu var. Abicim. Bu. Neyse başka güzel insanlarımız da var. İnşallah güzellerdir de. Var bir pet ya. 3 olsun 5 olsun bir. Abicim sen ne istiyorsun lan benden? No. Oh. Abicim sen. Ha. Right. Hadi be hadi. Bak bu, bak bu. Evet, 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 evet. <laughs> Kazıkladık. Şaka şaka hiçbir şey yok. <laughs> Şimdi ise diğerleriyle. Şimdi herkesi gönderiyorum. Allah. Aa, tamam. Aa, aa. Hadi bakayım. Ent. Kabul et çocuğum. Bu ne? Bu ne? Bu ne lan? <laughs> Ben 950 binlik gösteriyorum. <laughs> Yes. 950 binlik gösteriyorum. Bunlar ne yapıyor? Ayıp günah oğlum. Bana hiç vermeyeceğim. Bana ne? Tanısa beni. Takipçim olsa evet. Onun için zorlayacağım seni. Takipçi ol. Oley para kazandım. Niye pro'nun üstü yok mu? 50 he. Arkadaşlar bize bebek diyorlar ilk bir tane oyunda, tamam mı? Sonra civciv. <laughs> Ne olacak daha yani? Hadi lan. Ne oldu Kiko? Böyle çok düşünmüş ne varsam ki kabul etmez kesinlikle der. Böyle ah boş ver. Ah baby, eh baby. Öyle de. 10.000. Mega kutu. Mega kutu. 3 bitti. Vermem ki ben bunu. Vermeyeceğim bu arada. Çocuğu mutlu etmek bile daha güzeldir diyordur da. Niye mutlu değilim? Şu soru niye mutlu? Evet. Paralar gitti. Para para para. Şuna da bas bakayım. Para para. Arkadaşlar yakalama. Git buna. Bak bak para. Para para. Allah Allah. Bana 1,5 milyon TL oldu. Uy. Uy. Para para para. Hadi bakayım para para. Niye bana hep para para? 1,5 milyon oldu. Hop balıcık balığı. Diğer kişileri de yapalım azıcık da. Eyment. Bu bana paslik. Evet. Artı. Abicim verirsin ya. Baba. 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 Tamam olur. Bak kabul etmezsen. Tamam. Tamam. Güzel verdi. Arkadaşlar bu arada ne? Bir milyon. Para para. Allah paralar şenlik açtık. Hero. Hero boy mu diyorsun lan buna? Galiba Hera boy diyor bana. Allah Allah. Bu arada Riddle bir şey var bakalım. Ne verdin lan bana? Allah.
Oha oyun. 19 milyon para ve 190 200 milyon para mı oldu lan? He, aç aç. Aç boş ver. Şu an şimdi biraz daha güçlü mü? Azıcık daha al bak. <laughs> Adam böyle ne oluyor? <laughs> Bu çocuk harbi kafayı sıyırmış. Ya güçlü değilse. <laughs> Çocuğa gitti para. Para. Evet, 19 milyonlar, sonra 50 milyonlar, sonra 250 milyon. Ne? Ereni. Ereniniz. Ereniniz. Lan ne yaptım ben? Yaşlı çocuğu kabul etmedi. <laughs> Allah. Allah diye salladı. Çocuk lan. He, tamam kesmişler. Pasrak burada kardeşim. Harbiden güçsüz mü? Ama sen nasıl ben? Yani bedel. Seninle yaşamaya ben. Ne oldu? <laughs> Tövbe tövbe. Ne oldu? Pokemon karıştı. Abi geldi. O para. Para. Paralara bak. Oy. O şampiyon. Allah. Oy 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 oy. Ne oluyor lan? Azıcık paraları topluyor. 1 milyar oldum. Ha, 2500'lük bir pet veriyor. Geriye tamam sen azıcık Zeus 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 Zeus. Sen benim Zeus'um. Öyle öyle öyle. Para para para. Şu ne ya? Ha burası ne hocam, ben burayı bilmiyorum ya. Beni buraya yerime götür. Oğlum. Ben her istediğim gibi açıyorum. Para. Aa!
Eymen. Eymen. Ne yapıyorsun oğlum? Ne kadar güçlü petleri var imzasız. Bir de odası ne? Üzülmesi lazım. Bana gidecekti. Hani içeride hocam ben oraya gitmem lazım. Allah. Aldım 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 aldım. Bırak ne? Allah Allah Allah. Sen şuna git. Sen de şuna git. Oy. Tomar para. Tomar. Çok fazla verdi. Evet bir kutu. Oyun bitti lan. Be burayı seviyor muyuz hocam? Hocam buraya 81 hemen geçtik değil mi? Hadi Allah ya Allah. Oğlum bir yer ne? Lan ben bir yer kıracağım. Şuraya kırmışım bir yer. Ben merdivenleri çık. Yok lan o kadar da değildir. Oh bir sürü para para. Hadi be kırın. Kırın. Allah. O monster oğlum. Monster de master. Yani master. Oğlum bu çok az azalıyor lan. Hadi lan oğlum. İşimiz gücümüz var. Evladım hadi gel lan. Allah Allah. Şunu kıramadık bir. 100 kişi bunu kıramadık oğlum. Yazıklar olsun size. Kırdık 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 kırdık. Ben kırdık diye seviniyorum. Ya, bu ne? Allah. Fazla veriyor. Bayağı fazla verdi. 1 milyon. 1 milyon. Aldık. Konuşmayı unuttum. Hadi siz kasın ha. Kasın ha. Ha, kesin kesin. Tamam kasın. Ben eve gidiyorum. Anne. Düşünsene kasıyor lan. Lan kasıyorlar. Ben başka dünyaya gidiyorum. Belki buna bile param yetmeyecek. Düşünsene. Anca.
Oh sonunda. Hayır gelmeyin bana. Hayır. İlk gibi nasıl diziliyorlar bana? 2 saniyede. Şelale. Bak ilk defa gelen şelale. Şelale. Abi tomarlar paralar kaybolmasın da. Eve götüreceğiz bu paraları. Hadi. Elmas, elmas. Hayır. Takılma. Oh kurtardım. Şu dünyaya gitmek istiyorum. Bak bir sürü sandık var. Onları pat pat pat. Ay. Gönder. Gönder. Basrak. Bak kardeşim. Sen buraya nasıl geliyorsun? Hadi bak. Bu var. Bak bak bak. Bu lan. Çok. Kardeşim. Sana bir daha artık kanka bana daha iyisini ver. Daha iyisi. Evet. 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 Şu ikisini versen. Bak çıkartıyor. Tamam vermiyor. Veriyorum. He bak daha iyisini vereceğim. Vermiyorum lan. Ah sonunda birisini gönderdim. Nasıl anti. De Eriniz. Eriniz de. Boş boşuna bir şey yapıyoruz. Bir Mimi Milyar. Milyar mı? Yanlış görüyorum arkadaşlar. Milyar değil o. Milyar değil. Oğlum ben iki de... He, tamam. Hadi. Bak. Bunu çıkartırım. Bak bayağı güçlü. Tamam hadi. Ya ne istiyorsun? Ne? Al. Aa, oynatma beni hadi.
Hayır no. Öyle oynarım ben. Oynattırıyor lan beni bu. Ya. Lütfen. Evet oldu. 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 Hah. Kazık yemek bak. Bitti. Gotlike ne oldu? Oyun bitti. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi koş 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 koş. Vay şimdi herkes yapabilir. Vay herkes. Sana oh. Ay can can yes. Wow. Daha ne istiyorsun lan diyecek. Oley. Damardan ne çıkıyor? Milyar oldum. Ne oluyor? <laughs> Oyun bitti. <laughs> Bir videoda oyun bitmez. <laughs> Milyarlar, milyarlar beni istiyor şinyarlar. Şak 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 şak. Abdülgazi.
Fiko'muş o, bilmiyorum diyor, arım açmıyor.
Bilmiyorum.
Sus.
Hayat.
Söyleyeceğim Fiko'yu sana.
Bilmiyorum.
Ferdi'ninkini açacağım, onunkini açmıyor.
E ben bilmiyorum.
Sus.
Ben okumayı bilmiyorum.
Yalancı seni.
E ben ne yapayım? Videodaydım o ara. Şu anda da videodayım. Zor. 1, 2, 3. Bitti. Hadi buna da. Abi 3 saniyede bitti. Bitti lan. Ağlamadılar. He ben mi oğlum aç lan buraya. Allah! Gönder. 5 saniyede bitti bu. Evet yeni bir petimiz oldu. Böyle veriyor. Özel kutuları açınca. Aa iki kat daha şey var. Ver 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 oğlum. Çok fazla veriyor. Allah. Bitir bitir bitir. Allah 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 Allah.
Kes. Night. Bulup bezler. Tam kafama düştü böyle long. Dualarım gerçek. Lan siz beni çıkartamıyorsunuz. Düşünsene. Çıkamıyormuşum. Heh, bonus. Oh. Bu ne lan? Aa. O ne? Dua ettim kafama düştü. Şu ikisi bile meşhur. <laughs> Meşhur. Neyse, teleport, shop falan filan, mini internet. Bakalım. O yere açacağım. Yok, bir ilerisiymiş diyor. Aç bakayım buraya. Evet, 7,5 milyar. 7,5 milyar. Şak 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 diye alkışlayamıyoruz. Alkışlama efektimiz çünkü kötü. Kardeşim sen ne yaptın oyunu? İçinden geçtin lan o. Oyun yok oyun. Gelin lan. Ne peti geldi mi? Tamam trilyonlarda da o kadar da yani. Sen çok fazla oldu kardeş. 37 tane o paradan geliyor. Yani oley. Network. Et War Paradise geliyor altın. Taş altın. Teknoloji altın. Öyleymiş. Evet, bir günde buraya gelmek de bayağı zor bir şey. Yani pet, benim taktiğim bu. Birilerinden pet çalın. Ben sana diyeyim. Ben size diyeyim. Yeni başladıysanız, başlamadıysanız zaten yani ne gereği var, zaten Robux harcıyorsunuz bir de. English no. İngilizce hayır. Ben de İngilizce no. No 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 no. Ultra mega aha. 3 saat sonra mı kabul ettin oğlum? Arkadaşlar şimdi böyle milyarlar elinize gönderdiğine bas. Şöyle Erenis. Sen bana ne verirsin? Daha iyisi. 2 trilyon, 6 trilyon. Kabul.
Tamam, ne gereği var oğlum? Versen bana onları. Bu ikisini al git. Ne uğraşıyorsun lan? Lan ver. Düşünsene bir verir ve değişiriz. Hadi lan. Hadi hadi. Böyle yapıyor kesin. Al. Kaç var benim? 200 bin ver. Ben sana 100 bin. 100 bin. Benim 312 vermiş. Eren'e 312 bin. Yağmur. Hayır, yağmur sevmem. <laughs> Yağmur. Yani yağmur yağıyor ya. Eren'e duası ne demek? Tek. Hayır. Pasrak. Al. Çok geç. Hadi sana iyilik yapayım. Al hadi. Ne istersin? <laughs> Troll yapıyorum. Ben trollcüyüm arkadaşlar. Bana öyle Samet Karataş da trollcü. O da trollcü. Ne? Yani sen bana mı hava atıyorsun dersiniz. Ben gerçek trollcüyüm. Ben milleti böyle yaparım. Oyunlarda bile. Arkadaş o gerçekte de yapıyorum. Burada da yapıyorum gerçekte. Domino. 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 Anne. Biz aa bilmiyorum. O kim lan? Eliska. Yağmur. O şu yağmur şuradaki. Troll yapma lan bana böyle. Koyacak mısın da? Bak oğlum. Eliska. Gel lan Eliska. Şş, şş. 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 Gıcıklığını yapıyorum bunları.
Çocuk böyle ya. Aa, yasakladı. Lan yeter, yasaklıyorum al. Al, ne istiyorsun ne? Ne lan? Ne? Dedi gitti. Neyse, evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı yapmayı unutmazsanız ben gerçekten çok sevinirim. Sonraki günler görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gazmak videosu gelecek.